Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Umarım diğer videolarım gibi bu videomu da beğenirsiniz ve takip atarsınız. Öyleyse geçelim videomuza. Sevimli oyuncular Burak Özçivit'ten ve Neslihan Atagül'den sizler için yeni fotolar geldi. Bu ikilinin başrolünde üstlendiği diziden haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izlemenizde kalın. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.